Merhaba, açık yaralar her zaman problemdir. Üstünün çok iyi bakılması ve pansuman yapılması gerekir. Ama açık yaranın sebebi de önemlidir. Akut bir travma ile, bir kesici aletle, bir sıyrılma ile ortaya çıkıyorsa bu akut bir şekilde sadece pansumanla ya da bir hekimin müdahalesiyle, dikişle kapatılabilir. Ancak bu süreçte pansumanda neler kullanmalıyız? Standart pansuman materyalleri bize faydalı olabildiği gibi homeopatik olarak hazırlanmış kalendulanın ana tentürleriyle yapılan pansumanlar ya da homeopatik kalendulanın ağızdan alınmasıyla tedaviye devam edilebilir. Ağızdan alınan kalendula da çok etkin bir antiseptik özellik sağlar ve yaranın çabuk iyileşmesini sağlayabilir. Kronik açık yaraların sebepleri diyabet hastalığı, dolaşım bozuklukları olabilir. Böylesi durumlarda mutlaka hekim kontrolünde bu yaranın tedavisinin götürülmesi gerekir. Böyle durumlarda yine kalendula, ana tentürüyle yapılan pansumanlar ve oral kullanımı etkili olabildiği gibi homeopatik başka ilaçlar bu anlamda çok etkilidir. Eğer yara çok siyah renkliyse, koyu renkliyse Lachesis kullanabiliriz. Eğer yara kötü kokuyor ve çok yeşil, sarı renkli bir irin oluşturuyorsa Mercurius'la tedaviye devam edebiliriz. Ancak bunların kararını muhakkak ki bir hekimin, homeopati uygulayan bir hekimin vermesi gerekir. Ayrıca temelde yatan rahatsızlığa yönelik bir tedavi de uygulanması gerekir ki bu yaranın tamamen kapanmasını sağlayabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle.